Saç telinden bile ince hale getirilen bakır teller, kalay ve nikelle kaplanarak pek çok sektörde kullanılıyor.
Denizli'de üretilen binlerce çeşit bakır tel tıptan uzay teknolojisine kadar farklı sektörlerde kullanılıyor. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'da özellikle yüksek kalitedeki Türk bakır telini tercih ediyor.
Bizim üretim yaptığımız büyük şirketlerden, uluslararası global şirketlerden bir tanesi, tek üreticisi, tek te- tedarikçisiyiz. O da dünyadaki özellikle NASA'ya kablo ihraç ediyor. Dolayısıyla bizim bakırımız uzayda da yerini almış bulunuyor.
Elektrikli araçlarda ve yenilenebilir enerjide bakır teli ihtiyacının çok fazla olması sektörün geleceği açısından umut veriyor.
Elektrikli araçlarda e, bugüne göre üç mislini aşan araç başına bakır ihtiyacı var. Böyle bir yandan bu önemli. Diğer taraftan da yenilenebilir enerjide, özellikle rüzgar güllerinde, özellikle güneş enerjisi, güneş panellerinde de ciddi bir bakır tüketimi var.
Küresel ekonomide durgunluk yaşanmasına rağmen Denizli'nin bakır tel ve kablo ihracatı bu yıl bir milyar doları aştı.